Ters çeviriyoruz mouse'u.
Ters çeviriyorsun ve bam!
Şöyle yapıyoruz. Bastık. Havada basıyoruz.
altı yazıyor. altı yazıyor.
Bastık.
Yes!
<laughs>
<laughs> Hep Instagram. Merhaba arkadaşlar, ben Melik. Arkadaşlar bugün en zor Melik veya en zor challenge etiketiyle yaptığımız challenge'ları yapacağız arkadaşlar. Bugün özel bir video olacak çünkü konuk olarak yanıma babamı aldım. Baba hoş geldin.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm arkadaşlar herkese.
Aleykümselam. Bugün arkadaşlar birbirinden zor bir sürü challenge'ımız var. Şimdi bakalım bakalım o challenge'lara.
Bakalım challenge'ları yapabilecek mi?
Şimdi arkadaşlar ilk challenge'ımız Nils Sancaklı demiş ki El Primo ile maça gir. üç kişinin üstüne atlayamazsan on büyük kutu aç. Bunun cezası bayağı büyük ama ben bunu yaparım.
Oo.
Ben bunu çok kolay yaparım.
Bu yapamazsan var ya yandın oğlum.
Baba baba al.
<laughs> Vallahi benim üstüme atlama bak ha.
<laughs>
En zor Melik arkadaşlar. Bu arada en zor Melik serisinin gelmesini istiyorsanız beş bin, beş bin, beş bin.
on bin like. Babama mesela on bin like.
beş bin like isteyelim. Zorlamayalım.
Baba çok az kişi kaldı ki.
En zor işte ben dedim sana üç kişinin üstüne atlayamazsan benim üstüme atlayacaksın şimdi.
Baba ilk kişi aldım ama daha tek.
Daha ultin dolmadı ki.
Dolmadı baba ucu, ben de sana onu diyorum işte, dolmadı.
Saldır biraz adamlara.
Baba saldırıyorum da işte sen saldırmıyorsun ki hiç.
Hadi atla bir.
Bir, tamam ikinci de geldi. Baba ikinci geldi, tamam bunu yaptık.
Dört kişi kaldı.
Aa, bunu yaptık yaptık. Sen sakin ol baba, biraz sakin.
Nasıl? Bir kere mi atladın, iki kere mi atladın?
İki kere atladım şu ana kadar.
Bir kere atladın, bir kere atladın, ne ikisi?
Yo bir kere bir kere. Ey ya bul. Atladım atladım baba, bak gördün.
İki.
Baba şahitsin, gördün. Şahitsin. Öldürme beni, tamam. Baba son kişi kaldı, onu atlayacağım.
Ama üç ha.
Sakın sakın zehir ölmesin şimdi burada.
A- atlayacak ya vallahi ben yapayım.
Sakın. <laughs> Boom!
<laughs> Üç.
<laughs> İşte bu kadar be. on büyük kutudan kurtulduk.
Çak Melik. Bravo.
Oh be, vallahi bir an terledim. on büyük kutu.
Me- Melik biliyor bu işi.
Sana öğrendim baba senden.
<laughs>
Ve buradan elli beş tane jetonumuza geldi baba, çok iyi. Şimdi oyun yorum demiş ki Fran Fran Frank ile maça gir.
Bravo.
Frank'in ultisi dört, dört adam donduramazsan üç mega kutu aç demiş.
Bir dakika, bir ney ney? Frank ile maça gir.
<laughs>
Oo, dört adamdı.
Zor baba, çok zor bu ya.
Yani şeye göre, poz, pozisyona göre.
Baba bu çok zor baba ya. Bu iş bende arkadaşlar, siz rahat olun.
Bir de benden olsun, beş olsun.
<laughs> Jackie, baba Jackie'ye selam söyle.
Jack vallahi öldürmesin seni bak.
Hop, don ya, nasıl donmadı ya? Ya.
Niye donduramadın sen onu? Her yer Jack olmuş bu arada.
Gel, tamam tamam. Oh, birinci, birinci geldi arkadaşlar.
Evet, bir.
O şey sayılıyor mu? Aynı kişiye birkaç tane ulti atmak.
Sayılır tabi.
Evet, yani bir zahmet. Ve iki, ikinci geldi baba, hayırlı olsun.
Evet, iki. beş kişi, beş kişi kaldı bu arada.
Hayırlı olsun.
İyi, hadi üç.
Üç geldi, üç geldi ve ve ölme sakın, ölme, tamam ölme. Dört be, dört de geldi baba.
Oo, o bu video hiç ceza çekmeyeceksin sen o zaman Melik.
Baba dört geldi. Ya baba ben bu işi biliyorum.
Seçmişsin kolay kolay challenge.
Ya on tane büyük kutulu challenge vardı orada.
Hadi beşinciyi yap.
Bu bak senin için yaptım bunu.
<laughs> Eyvallah evlat.
İşte bu kadar ya, cidden bu kadar. Kolaydı ya, çok kolaydı.
Bu arada arkadaşlar Melih'e abone olmayan varsa Melih'i yüz bin yapıyoruz bu dönemde.
Evet, bir gün içerisinde yüz bin olacağız arkadaşlar.
İnşallah diyelim.
Şimdi arkadaşlar üçüncü challenge'ımız Eymen Akkok bin yüz altmış bir üç yüz altmış dört.
Cadde ismi gibi. Darryl ile maça gir. üç kişiye ultinle vuramazsan altı büyük kutu aç.
Ulti vuramazsan. Yani Darryl'la maça gireceğiz. üç kişi.
Seni çok seviyorum, iyi oynuyorsun demiş.
üç kişiye ulti dokunamazsak arkadaşlar. üç kişiye ulti değdiremezsek yani. E, altı tane büyük kutu açacağız. Bu altı büyük kutu.
Yani üç kişiye ulti açacaksın yani.
Evet. Ama altı büyük kutu nedir Allah aşkına ya?
Biraz uzun anlatmış.
Baba altı kutu nedir ya? Ben de anlamıyorum ya. Ama bu sefer aynı kişiye sayılıyor aynı kişiye ulti atmak. Onu da söyleyeyim ben.
Sayılsın bir zahmet artık yani, çünkü insan kalmıyor memlekette.
Yani Mustafa Reis öyle dediyse yapacak bir şey yok yani.
Evet, burada ben hem hakemim hem konuk, konuk oyuncu demeyeyim de konuk diyeyim.
Mustafa Reis.
Oynamıyorum. Bu tatil karantina günlerinde Melih'in yanında olmamı istiyorsanız arkadaşlar like atın ve yorumlara yazın. Ama istemiyorsanız onu da yazın.
Birinci ah de tamam dedi dedi tamam. İlk kişiden arkadaşlar.
Tamam, değdi. Saydık.
Dört kişi miydi? Dört kişi miydi?
dört kişi, evet.
Tamam bende bu iş. Bu iş bende baba.
bir.
Baba bu iş bende ve ay, değmedi ya. Nasıl değmedi ya? O şu an hepsini ulti doldurmam lazım benim. Hepsini değdirmem lazım.
Mega, mega kutuları. <laughs> Vallahi hepsini sen öldüreceksin. Hepsini de değdireceksin. <laughs>
Hayır, öldürmek zorunda değil ki.
Olsun.
Da, bak baba bunu bak öldürdüm.
üç mü oldu?
Hayır iki oldu ama bunu ikiye değdireceğim.
Aa, ama <laughs> inşallah biraz zor gibi görünüyor ama.
Bunu ikiye değdireceğim. <laughs> Hayır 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 dur dur. Ve
<laughs> Kaç taneydi? sekiz tane miydi?
altı.
O yok, dokuz tane.
<laughs> Ne tamam? Ama altı tane büyük kutu nedir Allah aşkına ya? Vallahi ben anlamıyorum seni. Evet arkadaşlar ikinci taşı alıyoruz şimdi.
Ağanın eli tutulmaz.
Aynen bu kadar. Ee, üç yüz altmış taş alıyoruz arkadaşlar. üç yüz altmış taş, altı tane büyük kutu. Ama bunu yapacaktım ben ama senin yüzünden yenildim.
Ben ne alakası var?
<laughs> üç yüz altmış üç elmas oldu baba senin sayende. Ve altı tane büyük kutu baba. altı tane karakter gelir mi buradan karakter? yirmi beş yazsın gelecek baba. yirmi beş yazsın.
En son en sonuncuyu bana açtır, karakter çıkartacağım.
Tamam.
Oo, yüz kırk dört altın.
yüz kırk dört ne ya Allah aşkına ya. Allah bu ne ya? üç elmas.
İstesen gelmez.
<laughs> üç oldu doksan sekiz. Ya karakter çıksın bana. Karakter istiyorum ben. Karakter. Ee, dördüncü galiba şu an açtım benim. Değil mi?
Ee, daha ikinci bu.
Nasıl ikinci ya? Dördüncüyü açıyorum ben şu an ve elli dokuz iki yazdı. O niye iki yazdı ki manyak oyun. Ya böyle şey mi olur? iki yazdı ya.
Sonuncuyu bana bırak minik.
Al. Bir dakika, bir dakika.
Sonuncu mu? Beşinci mi?
Bu sonuncu mu beşinci mi?
Say.
<laughs> Nasıl sayacağım?
Neyse, bunu açayım.
Bu sonuncu ya. Sonuncu değilse ben açarım sonra. Ve ve ya baba baba.
Aa, bir tane de ben açayım mı?
Aç dersen aç aç.
Ee, eksik olduysa bu da tamamlanmış olur.
Tamam.
Fa- eğer e, tamsa bu da benden olur.
Tamam <laughs> hadi öyle olsun hadi. Aç. Ve ve yo bu ne ya?
Hadi be. Bu ara kutu açmaktan vallahi kutu aça aça bir yer olduk.
Bu arada arkadaşlar babamın kanalında açtık biliyorsunuz, cezalı kutu açılımı çekiyor kanalına. E, açıklamada linki varsa zaten gidebilirsiniz oradan, bayağı eğlenceli videoları var.
Cezalı kutu açılımına son verdim artık. Tamam, bu kadar ceza yeter.
Şu an on dört bin abone falan arkadaşlar. yirmi bin abone olunca e, cezalı kutu açılımı çekecek. O yüzden arkadaşlar abone olun gidip.
O
Şimdi dördüncü challenge'ımız Fatih Sil Silpagar'dan gelmiş. Colt'un ultisiyle iki kişi öldüremezsen üç mega kutu aç. Baba bu kolay ya. Baba bu çok kolay ya.
Göreceğiz bak.
Ve buradan bir seviye Colt'la bir seviye. İki kişi miydi? İki kişiydi ya. Baba ne şey yapıyorsun ya?
İki kişiydi. Ya sen okuduğunu iki saniye sonra niye unutuyorsun oğlum?
Baba ben Alzheimer'mışım. O iki ulti lazım bana. İki ulti. Ver bana iki ulti.
İyi de o sandıklarla uğraşma o zaman.
E canım az, hasarım yok. Ne yapayım baba? Bir seviye yani. Yapacak bir şey yok. Ama.
Bak geliyor biri.
Eymen kral. Kral.
Peki birisi öldürürse senin ne olacak?
üç mega kutu açacağız.
Altı tane değil miydi?
Ya ne ne altı saniye?
Evet ulti.
Evet ya. Oraya mı attım ben?
E bir.
Ne ay bir değil.
Ne?
Ya ölseniz niye ölmüyor bunlar?
Ulti.
Öldüremedim ben hiçbirini ultiyle. Hepsini vuruşla öldürdüm.
Bak ulti geldi.
Öldürdüklerimi. Vurayım canını azaltayım, ben öldüreceğim. Ama baba benim canım az ki.
Onu
Adamın altı yükü var baba. altı yükü var adamın altı.
bak.
Evet. <laughs>
Eyvah! Altı mega kutu muydu?
on iki mega kutuydu baba.
<laughs>
üç mega kutu daha. üç mega kutu ne ya baba? Allah aşkına ne onlar ya? Saçma saçma şeyler.
Arkadaşlar beş bin like, En Zor Melik serisi devam etsin. Lütfen, e, güzel bir seri bence.
Evet ha. üç tane mega kutu için gerekli taşı aldım şu an ben.
Gitti paralar.
Ve baba baba Crow.
Karakter çıkıyor.
Yeah.
Ya beş yazdı. <laughs>
Aa, olmaz böyle şey. Vallahi olmaz böyle şey.
Ben basayım bak sekiz yazacak.
Bas. sekiz, on yazsın.
Basıyorum.
on. on yazıyor. on yazıyor. Aa, baba aynı anda basalım, aynı anda.
Hadi be.
Baba ne yaptın? Dur elmas alma.
<laughs> Dur dur dur.
<laughs> üç.
Bir dakika. Şöyle şöyle yapalım.
Ters çevirip <laughs> ters çeviriyorsun ve bam!
Nerede? Ters çeviriyoruz mouse'u. Şöyle yapıyoruz. Bastık. Havada basıyoruz.
altı yazıyor. altı yazıyor.
Bastık.
Yes!
<laughs> Çak Melik.
<laughs> Benim taktik sonunda işe yaradı baba.
<laughs> Sen yapınca işe yaramıyor.
<laughs> İşte baba yedi yazdı, yedi.
Ya adam hem, adam hem kutu aldırıyoruz hem çak yapıyoruz ya.
<laughs>
Evet bunu sen bas hadi bakalım.
Baba. Baba iki tane karakter, iki tane basıyorum. Ne çıkar baba, ne çıkar sence?
Haydi bakalım Jack.
Ne çıkar? Jack.
Jack. Başka Piper.
Piper be.
Senin senin adamın diyeceğim ama adam değil bu.
Ama desansı çıkar bak, sana desen çıkacak desansı.
Baya. Efsanevi çıkacak.
Leon çıkıyor. Spike.
Hı?
O aç. Bas hadi sen bas bu sefer.
Hadi bir, iki, ters çevir.
Ve ve
Havada basayım mı gene böyle?
bas.
Hop bastık.
<laughs> Mortis en sevdiğim karakter baba.
Mortis.
Senin en sevdiğin karakter.
Evet.
İlk gizemlimiz hayırlı olsun. İlk gizemlimiz. Baba bu kadardı ya. Bu kadardı ya.
İşte bu parmaklar uğurlu.
Ve baba burada bir tane kutu varmış bakalım. Açalım mı? Açtık gitti.
Açalım.
Bu kadar. Piper çıktı. Oh bu ne ya? Oh çok fena oldu ama. Baba nasıl iyi çıkarttın? Taktiği var mı?
Taktiği var tabii bak gösterdiğim gibi yani yeniden mi göstereyim? Böyle <laughs> mouse'u alacaksın havaya sonra bir ters çevireceksin sonra tekrar düz çevireceksin havadayken basacaksın.
Evet. Evet. Oo, Mustafa Reis'ten taktikler arkadaşlar.
Taktik bu. Taktik bu.
Taktikler.
Yani ben sekiz bekliyordum ama yedi yazdım.
<laughs> Buraya yazıyorsunuz Mustafa Reis diye. Mustafa Reis. Giriyorsunuz.
<laughs> Oradan, oradan size yedi yazıyor.
<laughs> Onda <laughs> taktikler mükemmel. Cidden mükemmel taktikler.
Yani bu seri mükemmel bir seri. En Zor Melik serisi. Ee, dediğim gibi beni de yan, Melih'in yanında istiyorsanız yorumlara yazın ve like atın lütfen.
Evet.
Dediğimiz gibi arkadaşlar beş bin like gelirse eğer yine e, çek gelecek bu serinin devamı.
Ee,
Hatta belki yine babamla gelir belki yine. Umarım beğenmişsinizdir. Baba geldiğin için teşekkür ederim videoya.
her zaman ne demek? Yeter ki e, siz isteyin, ben her zaman Melih'in yanında bulunurum. E, zaten evde karantinadayız. <laughs> Canımız sıkılıyor. Sizlerle beraber olmak çok güzel arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Hadi kalkıyoruz mu?
<laughs> Kalkıyoruz.
<laughs> Sen çıkarmasana şapkamı. <laughs> Manyak.